Başka ülkelerde, Almanya gibi, Fransa gibi, İspanya gibi ülkelerde bunu açıkladılar. Şimdi Amerikan kamuoyu, Amerikan parlamentosunun çoğunluğu da bizim gibi bu Irak operasyonunun olumsuz yönlerini ön plana çıkaran bir yaklaşım sergiliyor. Ama bu konularda Amerika ile açık açık konuşmak lazım. Şimdi bizim için birinci derecede öncelikli konu Kuzey Irak'tan kaynaklanan terör sorunudur.
Evet.
Şimdi zannediyorum ki Başbakanın gündeminde olduğu gibi Sayın Cumhurbaşkanımızın gündeminde de en önemli mesele buydu.
Hı hı.
Şimdi bu konuda ne konuşuldu, ne sonuç alındı bunu çok iyi bilmiyoruz. Bildiğimiz şey sadece şu, Başkan Bush'un açıkladığı, biz diyor P K K'yı düşman sayıyoruz. Yalnız Amerika'nın ve Türkiye'nin değil, bütün dünyanın düşmanıdır, Irak'ın da düşmanıdır. İkinci olarak Türkiye'nin Avrupa Birliği üyeliğini destekliyoruz diyor. Bunu daha önce de söylemişti.
Hı hı.
Üçüncüsü de Türkiye'de işte İslamiyet'le demokrasinin bir arada yürümesinden memnunum gibi bir ifadede bulunuyor. Şimdi öyle anlaşılıyor ki Sayın Başbakan'ın ziyaret sırasında sağlanan elle tutulur gelişmelere ilaveten yeni bir unsur yok bunların içinde.
Hı hı.
Başbakan'ın ziyaretinde biz de önemli vurgulamıştık. Üç tane önemli unsur çıkmıştı ortaya. Bir tanesi işte Başkan Bush'un terörist sayması P K K'yı. İkincisi anlık istihbarat, operasyon istihbaratı vermeyi vaat etmesi. Üçüncüsü de Genelkurmay ikinci Başkanları düzeyinde mekanizma oluşturması. İşte somut gelişmeler bunlar. Şimdi bu kadar kısa süre içinde ikinci bir üst düzey ziyaret yapılınca haliyle kamuoyunun kafasında beklentiler oluştu. Acaba Başbakanın sağlayamadığı neyi sağlayacak Cumhurbaşkanı ziyareti diye. Anlaşılıyor ki yeni bir şey sağlanmamış. O zaman bu ziyaret niye yapıldı? Çünkü üst düzeyde ziyaretler çok önemlidir, çok da yararlıdır. Ama iyi hazırlanmak kaydıyla ve zamanlamasını iyi ayarlamak kaydıyla. Şimdi bir başbakanı ziyaretinden iki ay sonra bir cumhurbaşkanı ziyareti uluslararası ilişkilerde çok sık görülen bir durum değil. Olağanüstü bir durum olur filan, o zaman bakılır. Ama bu defa öyle anlaşılıyor ki bu daha çok bir nezaket ziyareti, bir protokol ziyareti gibi bir e, nitelik kazanmış.
Hı hı.
E, belki bir iki ay sonra olsaydı, daha iyi hazırlanma olsaydı, bu Irak operasyonu sonuçları biraz daha ortaya çıksaydı daha somut konular ele alınabilirdi. Ama şimdiden bizim gördüğümüz bu ziyarette çok fazla elle tutulur sonuç alınmamış. İkincisi, bu Avrupa Birliği ile ilişkiler meselesini zaten biliyorduk. O konuda Amerika'nın desteği vardı başından beri. Onlara da teşekkürlerimizi her zaman bildirdik ama o konuda yeni bir söylemi yok. Üçüncü olarak da bu Türkiye'nin e, Türkiye'nin İslam'la demokrasi birlikte yürüten bir ülke oluşu. Şimdi biz orada Başkan Clinton'ın e, vurguladığı gibi Türkiye'nin laik yapısını ön plana çıkartmasını beklerdik Başkan Bush'un. Şimdi biz bir araştırma yaptık. Başkan Bush herhangi bir vesileyle e, yalnız Türkiye değil başka bir ülkede, Amerika'da laikliği öven bir konuşma yaptı mı diye bulamadık. Yani Başkan Bush, Amerika kendisi laik bir ülke, anayasası laik bir anayasa malum. Dinde devlet işlerini ayırt etmiş. Fakat Başkan Bush'un şimdiye kadar yaptığı konuşmalarda biz laikliği ön plana çıkaran bir sözünü bulamadık. Ama Türkiye'nin böyle bir İslam devleti gibi takdim edilmesi de bizim anayasal yapımıza aykırı. Evet, halkımızın yüzde doksan dokuzu Müslüman ama Türkiye'yi tanımlarken biz dini boyutuyla değil, devletin temel yapısı olan laiklik boyutuyla tanımlıyoruz. Şimdi burada bir iki tane kritik mesele var. Onu vurgulamak istiyoruz. O da şudur. Şimdi bu operasyonla ilgili olarak yabancı basında ve Türk basınında çok ciddi iddialar ortaya atıldı. Şimdi bunlara açıklık getirilmesi bu ziyarette beklenirdi. Bunlardan bir tanesi şu, yirmi yedi Aralık tarihli Financial Times'da diyor ki Amerika diyor Türkiye'ye sadece hava operasyonu için izin verdi. Kapsamlı bir kara operasyonu için engel olmaya devam ediyor, izin vermedi diyor. Şimdi bu doğru mu değil mi? Bu konuda bir tekzip biz görmedik. Yapıldıysa da bizim dikkatimizi çekmemiş olabilir. Ama bu çok ciddi bir iddia. Yani böyle bir ziyaretten sonra mesela Başkan Bush'la da bunu konuştuk. Hiç böyle bir engelleme söz konusu bile değildir. Türkiye'nin kendi takdirine kalmıştır bu iş. Biz istersek kara operasyonu yaparız, istemezsek yapmayız. Bu tamamen bizim e, askeri boyutuyla da e, düşünüp karar vereceğimiz bir iştir dense bizim de içimiz rahat edecekti. Başka bir haberde deniliyor ki efendim hava operasyonunda da sorunlar var. Sıkıntılar var. Çünkü biz bu hava operasyonlarını düzenli ve etkili yapmak için bir protokol önerdik Amerika'ya. Ama Barzani buna itiraz ettiği için Amerika imzalamaya yanaşmıyor. Şimdi doğru mu değil mi? Doğruysa işte bunu çözmek için bir fırsat Cumhurbaşkanı ziyareti. Bu çok önemli. Çünkü siz böyle her operasyonunuz için kısıtlayıcı izinlerle falan hareket ederseniz sonucunuz sınırlı olur. Bütün bu konularda neler görüşüldü, görüşüldü mü bilmiyoruz. Üç, Kerkük meselesi. Bizim için son derece önemli. Ne Başkan Bush ne Sayın Cumhurbaşkanımız Kerkük'ten bahsetti. Demek ki bu mesele ya ele alınmadı veya çok yüzeysel olarak geçti. Irak'ın toprak bütünlüğü, İran konusu. Türkiye ile Amerika arasındaki ekonomik ilişkiler çok önemli. Şimdi bizim dış ticaretimizde çok büyük bir gelişme var. Çok büyük bir artış var. İhracatımızda, ithalatımızda. E dünyanın en büyük ekonomilerinden biri Amerika. Bakıyoruz Amerika ile dış ticaretimizde ilerleme yok. Hatta iki bin yedi yılında iki bin altıya nazaran bir küçük gerileme bile var. E niçin böyle? Yani bir takıntı mı var, bir sıkıntı mı var? Bizim çözmemiz gereken bir durum mu var? Yatırımlar bakıyoruz, yabancı yatırımlar artıyor. Amerikan yatırımları çok mütevazi düzeyde kalmış. Yani beş altı yüz milyon doları aşmıyor. Acaba neden?
Şimdi biz dilerdik ki bütün bunlar olsun. Ama hepsinden önemlisi şu, Cumhurbaşkanı devleti temsil ediyor. Artık bir partinin üyesi değil. Devleti temsilen böyle bir ziyarete gidiyorsanız Amerika gibi bir yere ve bu kadar önemli konuları konuşacaksanız gitmeden önce gönül isterdi ki meclisle, muhalefetle de bir istişare edin. Muhalefetin de görüşlerini alın. Bakın şimdi Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri ile görüşecek. Kıbrıs'ı konuşacak. Evet. Kıbrıs konusunda iktidar ne, de, ne düşündüğünü biliyor kuşkusuz. E, muhalefet ne düşünüyor? Değil mi? Cumhuriyet Halk Partisi ne düşünüyor? Diğer partiler ne düşünüyorlar? Bunları öğrense fena mı olurdu gitmeden? Yani biz o bakımdan bu görüşmeden ne çıkacağını çok merak ediyoruz. Şimdi basında falan çıktı. Yeni bir süreç başlaması için öneride bulunacakmış. Hükümet adına mı? Devlet adına mı? Şimdi hükümet adına önerileri başbakan yapar, Dışişleri Bakanı yapar, devlet adına öneriyi Cumhurbaşkanı yapar. O da devletin görüşünü yansıtır. Devletin görüşü nerede? Değil mi? Mecliste görüşmedik, komisyonda görüşmedik. Cumhurbaşkanının böyle bir danışma ihtiyacı olmadı. Özetle <clears throat> bu ziyaretin zamanlaması bizce çok isabetli olmadı. İçeriği <clears throat> kamuoyuna yansıtanlardan, yansıtılanlardan ibaretse çok sınırlı. Üçüncüsü de hazırlıkta muhalefetle de danışılmamış olmasını bir eksiklik gibi görüyoruz.
Evet, sizin tereddütlerinizi az sonra e, AK Parti'den Sayın <coughs> Murat Mercan'a soracağız. Dışişleri Komisyonu Başkanı kendisi. Ancak e, Sayın Özçelik'e e, tekrar dönmek istiyorum. Efendim, e, dinlediğimiz, öğrendiğimiz kadarıyla e, görüşleri e, Amerika'yla e, daha yakın ilişkiler kurulması sadece Amerika'nın çıkarına değil, Türkiye'nin de çıkarınadır. Bu stratejik ortaklık e, cümlesi her iki tarafa da yarar e, görüşü hakim. E, siz biraz daha e, ekonomik ilişkilerin, Avrupa Birliği ile ilişkilerin, Kıbrıs'la ilişkilerin, Kuzey Irak'ta yaşananların ve enerji koridoru çerçevesinden bakıldığında Türkiye ile Amerika ilişkilerinin biraz daha somut temellere dayanmasından rahatsız olacak mısınız? D T P'nin görüşü bu, bu, bu düzeyde devam edecek mi?
Türkiye'nin yararına olacak hiçbir gelişmeden rahatsız olmayız, mutluluk duyarız. Çabamız da o yöndedir. Farklı anlaşılıyor olabiliriz. Biz bu ülkenin bütünlüğü içinde sorunlarını kendi iç dinamikleriyle çözümünden yanayız. <clears throat> Bir ülkenin gelişmişliği, bir ülkenin kalkınmışlığı, yurttaşların refah düzeyi sahip olduğu nüfusla, sahip olduğu silahlarla ölçülmüyor artık günümüzde. O ülkenin refah düzeyi, yurttaşlarına ulaştığı refah düzeyi ve buna bağlı olarak bunun sonucu olan, birbirine bağlantılı olan demokratikleşme ile orantılıdır. Yani şu kadar nüfus olduğunda ülke güçlü, şu kadar asker olduğunda ülke güçlü diye bir kriter yok artık. Kriter o ülkede yaşayan insanların refah düzeyi nedir ona bakılır. Ülkenin gücü oradan çıkar. O düzeye gelebilmenin de tek yolu var. Eksiksiz bir demokrasiye sahip olmak, kendi iç sorunlarını demokratik yollarla çözümünü sağlamış olan ülkeler artık güçlü ülkeler kabul ediliyor.
Yine kendi e, iç sorunlarını hallettiği gibi, demokratikleşme yoluyla demokratikleşerek hallettiği gibi komşularıyla ve diğer dünya ülkeleriyle barışçıl ilişkiler geliştirmesi, iyi dostluk ilişkileri geliştirmesiyle de ülkelerin saygınlığı artar. E, Türkiye'nin e, dış ülkelerden yardım alarak veya kendi sorunlarını dış ülkelere havale ederek sorunlarını çözmeye çalışması Türkiye'nin bir zaafı olarak kabul edilmelidir. Çünkü sorunlarımızı biz kendimiz